As İzmir Sınav Educational Institutions, is a source of pride for us to be here with you and support this meaningful event.
HONEYMUN benim için çok eğlenceli geçti. Yaklaşık 15'i aşkın okuldan 500 öğrenci katıldı ve konferanstaki etkinliklerle, oyunlarla beraber çok güzel eğlendik, kaynaştık.
İzmir Sınav öğrencisi olarak bu konferansta bulunduğumuz için çok gururluyuz.
Bu konferans bize çok fazla şey kattı. Farklı kurumlardan arkadaşlarımızla bilgi alışverişi yaptık. Bize bu fırsatı sağladığı için sınav eğitim kurumlarına çok teşekkür ediyoruz.
Bu benim dördüncü MUN deneyimim. Burada olmaktan çok mutluyum. Burada olmak benim için çok değerli.
Ben de burada olmaktan çok mutluyum. Sınav eğitim kurumlarında okuyan bir öğrenci olarak okulumuzu burada temsil etmekten çok gururlu ve mutluyuz.